Hemşerimin balık tutarken gördüm tesadüf. Şeref Yeşilbaş hemşerim fareyi ehlileştirmiş fareyi. Fare yuvasından çıkıyor. Şeref Yeşilbaş hemşerimin yanına geliyor. Şeref Bey'in elinden yemeğini yiyor. Yemeğini yiyor. Tekrar yuvasına gidiyor. Tekrar yuvasına gidiyor. Faremiz de geliyor. Elinden ekmeğini yiyor. Tekrar yuvasına gidiyor. Benim tahminim bu bir hayli fazla ekmek yedi bu fare ama ekmeklerin hepsini yediğini zannetmiyorum. Yuvasına muhtemelen saklıyor ekmekleri. Daha sonra yuvasına sakladığı ekmekleri daha sonra yiyecek muhtemelen. Maşallah fare de bayağı da büyük yani. Muhtemelen bizim kedilerle kavga eder bu fare yani. <laughs> Bizim kedilere kafa tutabilir. Doğru mu Şeref hemşerim?
Aynen.
Ya bizim kedilerden daha baba yiğit yani bu fare.
Dünya şampiyonluğu var benim fare.
Yani bu muhtemelen bu Şeref, Tonyalı Şeref hemşerimi de tanıyor bu fare. Tanıdığı için geliyor.
İlk defa bir farenin insanoğluna tarafından ehlileştirildiğini görüyorum burada. Çok enteresan.
Tarih yapmak.
Başka fareler de var mı? Bu tek bu mu Şeref?
Tek bu.
Ha bunu.
Diğerleri de var da buna ilgi gösterdi.
Ha bu sen buna ilgi gösterdin.
Alıştı bu.
Bu onun için sana geliyor.
Yavruları da var bunun.
Ha bunun yavruları da var.
Var var.
He, bu yemeklerden yavrularına da götürüyor da.
Onlara da.
Tamam. İlk defa bir farenin bu şekilde insanoğluna alıştığını, insanoğlunun elinden yem yediğini görüyorum. Yani ehlileştirildiğini görüyorum. Herkesin sevmediği, nefret ettiği bir hayvan olan fare insanoğluna bu şekilde alışmış. Elinden yemiyor. Şeref Yeşilbaş hemşerim de ona gerekli ilgi ve şefkati gösteriyor. O da sürekli <laughs> sürekli hiç bıkmadan, usanmadan geliyor. Şeref Yeşilbaş hemşerimin elinden yemini alıp gidiyor.